Yarışmaklardan angıları geçtiler Komratta payladılar komandalar Komrattan, Tiraspol'dan, Tomay, Avdarma hem Kirsova köylerinden. Turnirin hazırlayıcısı Olga Sukman oldu. O urguladı, ani ideya geçirmää yarışmakları peydalandı ondan sonra nice bir iki kere oynadılar bu komandalarla türlü yerlerde da kararladılar tutturmaa sağlıklı yaşamayı geçirip bu turniri.
Играли уже в нескольких населенных пунктах. Были у нас турниры, я увидела
Oynadık bir sırada ben gördüm, ani onlar isterler oynamaa hem belli etmää en iyi komandaları. İlk kere pay alır Komrattan da komanda var, başkaları da angıları isterler. Da peydalandı ideya ki kaavileştirmää dostluğu hepsinin arasında. Bizde var Tiraspol komandası, o da ilk kere pay alır.
всеми командами. У нас есть вот команда Тирасполя, которая первый раз приехала к нам.
Tiraspol kasabanın komandasının paylanları urguladılar, ani yarışmaklar hazırlı yüksek uğurda, konkurentlar da kaavi, var kiminin yarışma.
Нам очень сильно понравилось играть.
Pek beendik oynama burada komandalarla, pek yüksek oyun, konkurentlar pek kaavi.
Уверенные, и будет хорошая борьба.
Мы приехали в Гагаузию, играем в волейбол.
Biz geldik Gagauziyaya, oynarız voleybol. Oyun oldu meraklı hem kaavi.
Игры будут такими же. Игра была тяжелая, но нам понравилось, очень, ну, весело было.
Maçlar komandaların aralarında kaavidiler hem kızgındılar. Yerli klubların oyuncuları urguladılar, ani konkurentlar hepsi kaavi. Bakmadan ona, ani oynarlar bu sport çeşitin sevenleri, oyunlar geçerdiler nice ofitsial yarışmaklarda.
Gece oyunun kaçtı, как бы dostlaşma daha çok den bilmeye doğru kimde olsun olsun turnirler den çığırsınlar bizi. Hep как бы bilsinler bizim komandalar var, hani her zaman hazırız oynama.
Antrenmanlar yapıyoruz. Tomay'da da her pazar, her çarşamba. Turnirler bu, bu yıl pandemiden dolayı çok güzel geçtiler.
Hepsi çok kayıp, hepsi silah oynuyor. Ona göre biz de savaşıyoruz oynama daha iyi.
Gençlik hem Sport Bakanının uzmanı Pötr Kuru urguladı, ani onlar büyük istemekle kabul ettiler teklifi yardım etmeye turnirin geçirmesinde.
И вы знаете, я сегодня э, рад, что у него это получилось, с нашей поддержкой, конечно.
Siz bilirsiniz, ben büyün sevinirim, ani onda hepsi oldu. Varkana istemek hepsi olur. Ben sevinirim onun için, ani geldiler Tiraspol'dan, Tomay, Avdarma köylerinden, Komrattan var kime oynama. Hepsi olacak iyi, görerim, ani oyun kaavi.
Сама э, игра уже сложилась и, и получилась. Я ее поздравляю с началом.
Komrat'ın kasabasında geçirilir voleybolcuların arasında turnir. Oynar burada beş komanda Dört Gagauziyadan, bir dä Tiraspoldan. İsteerim sölemää, ani voleybolcular bakmadan dışarıda pek yangın hava, ama gelirlär dä oynêêrlar da göstererlär gözäl oyunu.
İlk eri yarışmaklarda kazandı Kirsova köyün komandası, ikinci oldular Tomay voleybolistleri, üçüncü eri kazandı Avdarma klubu. Hepsi tarayıcılara verdilär diplom, ödül hem para baaşları. Hep ölä nışannadılar en ii oyuncuları. Onnar arasında Tiraspoldan Bogdan Neftükov hem Ekaterina Kısa, İvan Kiseev Komrattan hem Nikolay Yazıcı Avdarmadan. Hazırlayıcılar plana koydular bu turniri her yıl geçirmää. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, G R T Haberlär.